Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy. Buyurun.
Alın da yenisini. Geldi. Neyse tamam.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarafından T R T'nin özerkliği ve özerkliği ve tarafsızlığına yönelik meclis araştırma önergesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. T R T'miz anayasadan ve iki bin dokuz yüz elli dört sayılı kanundan aldığı yetkiyle kamu hizmeti yayıncılığı yapan bir kurumdur. Habercilik anlayışı gerçeğe dayalı ve doğrulanmış bilgiye dayanır. Burada yayımlanan her içerik, resmi makamların açıklamaları, yargı duyuruları, iddianameler, emniyet ve diğer yetkili kaynakların bilgileriyle teyit edilmeden yayınlanamaz. T R T kurumumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan tüm siyasi partilerin faaliyetlerine, açıklamalarına, etkinliklerine anayasal çerçevede ve iki bin dokuz yüz elli dört sayılı kanunun hükümleri doğrultusunda düzenli biçimde yer vermektedir.